Evet, e, ben olmak yani Fatih Sultan Mehmet'ken ben. Orada bir söz var tabii, orada yanlış anlaşılan. Ben olmak zordur çünkü dünya ile savaşırsınız. Ben olmamak daha zordur. Benimle, çünkü benimle savaşırsınız. Evet, bu sözü söyledim ama buradaki dünya bildiğimiz dünya anlamına gelmiyor. Türkiye'nin sağ kısmında yaşayanlar vardı. Bunlarda dünya demek ordu demekti. Ve e, bildiğimiz dünyanın karşılığı olan bir kelime yoktu dillerinde ama gezegen e, anlamına gelen dillerinde kelime vardır. Gezegen kelimesini kullanıyorlardı. Dünya kelimesini kullanmıyorlardı. Şimdi ben İzmir'deyim. Benim toplar moplar var, depolar var falan falan. E, Yunanlı ya da İstanbul'da mı ne ticarette yapıyoruz. E, benim depolarda bir şeyler var falan, takılıyorum o şekilde. Şimdi sürekli bir yağmaya ve saldırıya maruz kalıyorum. Hani bunlar siz kimsiniz diyorum. Dünya dünya izleyip duruyorlardı. İşte benim harem karıları falan sikiliyordu falan falan. Orada bunlar bazı e, Yunan askerlerini de katlettiler sanırım vesaire, bir şeyler döndü yani. <clears throat> Yani Yunan askerlerinin ne işi vardı e, bilmiyorum. Ticarette bir şeyler getirmişti yani Yunanlar galiba. E, bunlar onları da katletti sanırım. Neyse, işin sonucunda Yunanistan civarından bakır yüzükler bir geliyor. Bunlar bir güzel bir sikiyor, bir sikiyor. Bir daha karşıma çıklarında, tıklarında elleri bağlı, ayağımı güzelce öpüyorlardı. Bir de İmam Rabbani dönemlerinde oralar tabii iyice bir sikilince artık <laughs> oralar <laughs> iyice elleri bağlı, yalvarır vaziyette, gözleri yaşmaş şeklinde <laughs> yani o şekil bir haldeydiler. Tabii ben dediğim gibi elime düşünce hiç affetmem ve acımam yani. Ee, yani anlatabiliyor muyum? Ama böyle yani <laughs> şey olarak işte o sözü söyledim. Bu yüzden söyledim. Ben İzmir'deyken bir yağmaya maruz kalma durumum vardır. E, haremimde karılar da sikli ama bundan daha çok Antalyalı dünyalar e, sorumlu sanırım. Yani biraz sor, soruşturunca Antalya'dan gelen bazı ordular kale nöbetçilerini mi sikip e, öldürüp e, haremdeki karıları sikip duruyorlardı yani. Antalya'dan geliyordu bu askerler falan falan. Ama e, dünya demek o Türkiye'de bir yerde e, ordu anlamına gelirdi dünya. <clears throat> Bunlar beni yağmalayıp saldırıya maruz kalıyordum. Bunların saldırısına maruz kalıyordum yani, anladım yani. E, dedim zaten sevmezdim hani elime fırsat geçten harcadım. E, gözleri yaşlı böyle elleri bağlı öyle karşımda şey yaptırdımlar rüyalarıma <laughs> göre öyle oldu ama bilmiyorum yani. Dediğim gibi hani elime düşmedikleri sürece dünyalar <laughs> yani. Yani öyle söyleyeyim yani. Elime düşünceler e, ayakçım yani ayakçı <laughs> ayakçılar e, yani ayakçılar hmm. Ayakçılar zaten artık elime düştükten sonra zaten artık e, ne savaşabilir yani ne yaşayabilir durumda bıraktığım işim bittiklerinde yaşayamazlar zaten. O durumda da olmaz. Ben iyice hallederim adamı. Ama işin aslı bu yani. Orada yağmaya maruz kalıyordum. Bunlar Yunan askerlerine de saldırdılar falan falan. Bana da saldırıyorlar. Yağmalıyorlar falan falan. Ee, anladınız mı?
Ben de zaten oradan e, göç etmek falan istiyorum. İzmir'i kastediyorum. İzmir'in orada oluyor bu olaylar. Bazı kaleler falan var. Kale, benim kontrolümde falan. Oralara da saldırıyorlar falan falan. E, benim ordular da makok oluyor ya da benim anlaştığım, işbirliği yaptığım ordular da sikiliyor. Bunlar kendilerine dünya diyorlardı. Ordu ismidir. Ordu demek ordu anlamına gelir. Ee, sonra Yunanistan bunları sikme kararı alıyor. Hemen bakır üzerlikler geliyor. Bunlar sikiliyor yani. Öyle söyleyeyim yani, bilmiyorum. E, bu sözü söyledim. Bu sözü bunları saldırıp duruyorlardı. Bu, bunları söyledim hani, anladın mı? Dünya dedim ama bildiğimiz dünya anlamına gelmedi. Ordu anlamına gelir yani dünya. Hırsız hırsız şeyler yani. Diyen çingene, fakir, para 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 diye bu tipler yani. Daha bebekken sikmek gerekiyorlar ama neyse işte. Bebekken küvetlere girip halletmek gerekiyorlar ama işin aslı bu yani ama. Yani ne diyorum hani vesaire vesaire. İşte bu sözün aslı budur. Twitter'da da bir şeyler paylaştım tabii. Ee, şimdi sonraki videoya Venom ikiyi çektim mi olacak? Malum e, o aralar Karl Urbanken dediğim gibi öldürmemişsem Karl Urban'ım hala ve e, Venom'un Venom var ve aslında seviliyor. Yani bir süper kahramanlığı oynamışım ve biraz da iyi şekilde oynamış. Yani kahraman normalde kötüydü ama yani bendiğini kötüydü ama ben iyi şekilde şey etmişim. Venom ikinin hikayesi gelebilir şimdi sonraki video olarak. İşte Fatih Sultan Mehmet'ken bu dölleri sikip itaat ettirmeye dair e, işlemler bu ve benzeri şeylerdir. Bunları böyle itaatkar ediyorsun. Yoksa başa bela şeyler yani. Anlatabiliyor muyum? Zaten sonrasında ben de İzmir'de yaşayamıyorum yani. Sonra Yunan adasında kalıyordum ama çaycılık yapıyorum ama İzmir'e falan da uğramak istemiyorum. Bu döller karşıma çıkıp duracak diye yani, anladın mı? İzmir'de öyle çaycı hikaye olduğum bir aralığını anlattım hani İzmir, e, pardon Yunan adasında çaycılık yaptığıma dair. Fatih Sultan Mehmet'im. Bu döller böyle dünya diyor, ordu döller. Ben bunlar zaten hani zaten benim e, halletmek istediğim tipler, anladım yani. Anlatabiliyor muyum? Dünya, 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 dünya diye ordu anlamına geliyordu dünya yani. Neyse işin aslı da böyle bir şey yani. E, bunlar öyle yağmacı, hırıl hırıl bir şey yani. E, önceki Fatih Sultan Mehmet videolarına bakarsanız daha iyi biraz da anlarsınız. Yoksa ben evet kayıkımsı gemiler yaptım. Bunlar da çalındı. Bir de İstanbul'da karşıma çıkacak. Sinirden atı sürecektim amına kodum hırsızları diye. Sikik şeyler.
Yani hırsız hırsız her önünden gelen çalıyorlar amına koyayım. Anladın mı yani? Vesaire. Bunlar böyle döldür. Yunan askerlerinin katletme şeyleri de vardır. Bu gemiden bir şey getiriyor sanırım Yunan askerleri. Şimdi burada ben e, Yunan'la ticaret, tabii benim karizmayı da çizdiler yani. Sonra Yunan benimle ticarette yapmak istemiyor yani. Sana bir şey götürmeyi falan gemilerini getirme limanlarında falan diyor bana ama sonraki zaman Yunanistan'dan gelen bakır yüzükler bunları çok pis sikiyor. İyi de sikiyorlar, iyi yapıyorlar. Eline sağlık ya da başka yerlerine sağlık. E, işin aslı bu. Böyle gerçekleşiyor. Böyle oldu oradaki durumlar. Sonra karşıma gelip elleri bağlı padişahım, padişahım, padişahım hep güçlüdür. Ben çok yaşa değildir. Benimki hep güçlüdür. Padişahım hep güçlüdür. <laughs> Ben böyle dedirttirdim. Öyle de derlerdi. Yine İmam Rabba, Fatih Sultan Mehmet ve İmam Rabbani videosuna bakarsan orada biraz daha açıkladım durumları. Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Neyse vesaire vesaire. Ee, Yunan benimle ticareti bu yüzden kesti. Yoksa Yunan'la öyle bir ticaretimsi şeyler falan dönerdi galiba bir şey. Ben de Yunanca da konuşabilirim. Bunların dilini konuşabilirim. Bir de daha e, Türkiye'nin o sınırındakilerin konuştuğu bir dil var. Onları da bilir. Onları da konuşabilirim. Ee, yani ben de altı dil ama sanırım hani biliyorum birkaç dil yani öyle söyleyeyim hani benim de biraz başarı şey var ama işte adam da çok pis de yapıyorum yani. Aslında ben bebekken halletmek istiyorum ama işte engeller nasıl engellerim? Aynı şey engelliyorum yoksa ben çok pis hallederim yani. Onu bunu çekeceğime bebekken icaplarına bakarım diye ben de böyle bir ben, ben büyük bir felsefeciyim ama <laughs> benim büyük felsefeci görüşümün sonucu buraya çıkıyor yani ona göre yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum yani? Şimdi Karl Popper olsun. Şimdi ben Antik Yunan'daki felsefeci karakterlerimden de bahsettim. <laughs> Abi ben büyük felsefeci olarak o düşüncelerimin hepsinin en sonu bebekken küvezlerine girip icaplarına bakmaya kadar şeye girer yani oraya gider. Bu işin sonucu yani şey olarak. Ee, ben oraya kadar gidiyorum yani açıkçası. E, bu döllere maruz kalmayı da sevmem. Öyle dedim binlerce kilometre falan yanaşmaları da hoşuma gitmez. Yakın olmaları da hoşuma gitmez. Tırt olurum yani. Elimde kalırlar. Fırsat olunca anda kalırlar. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Fatih Sultan Mehmetken bu sözün ardı budur. Burada saldırıya maruz kalıyordum. Ben de bunlara bunlara dedim bu sözü hani e, ben olmak zordur çünkü dünyayla savaşırsınız. Ben olmamak daha zordur çünkü benimle savaşırsınız. Bu, bunlar dünya demek, ordu demekti yani. E, bu döllerle diyorum. Orada bayağı bir saldırı ve yağmaya maruz kalıyorum. Hani şimdi ben Yunan adasına çaycılık yaptım. Hani ne güzel ada tatil matil ama orada İzmir'de barınamıyordum. <laughs> Dediğim gibi şimdi birçok padişah öyledir hani. Haritaya bakınca her yerimde iki adım öte gidemezlerdi sanırım. Onu da söyleyeyim yani. O Anladın mı? Orada e, sopayı soktuğun kadar yani burada. Anlatabiliyor muyum? İşin aslı bu. Burada bunlara güzelce sikildi. Bakır yüzükler geldi. Bunları sikildi. Ben Yunanistan dedim ama hani öyle bir şeyler yani. Oradan geldiler ya da oralardan bir yerden geldiler yani. Öyle geldi bunlar düzler. Sonra öyle karşıma çıkma ayağımı yalamaya başladılar amına koduklarım. Sonra İmam Rabbani döneminde oralar bir daha güzelce düzüldü. Hani daha çok kişi ayağımı yalamaya başladı. <laughs> Yani sonra e, düzdük yani. Düzdüm yani. Anladın mı? Düzerim, ben de düzerim. Ben de düzerim. Yani ben normal takılıyorum belki ama hani ben de bakarım, ben de düzerim yani. Ben de döl, döl sevmiyorum yani, anladın mı? Haraç veremeyen adamı da sevmem. Döl de sevmem yani. Anlatabiliyor muyum yani? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Bu sözün olayı o. Bunlara karşı söyledim. Ya saldırıya maruz kalıyordum. Hani biraz gözlerinde korkmak için böyle havalı bir söz söyledim hani. E, ben olmak zordur. Dünyayı savaşırsınız. Ama ben olmamak daha zordur. Benimle savaşırım. Bunlara böyle üstünlük taslamaya çalışıyorum. Bunları korkutmaya çalışıyordum. Anlatabiliyor muyum? Tamamen bunlara, bu olaylarda orada İzmir'de ben de kalelerde diğer başka kaleler var. Onlar da saldırıya maruz kalıyor. Başka kaleler de var İzmir'den, orada ben tek değilim. Anlatabiliyor muyum? Orada ticaret falan dönüyor. Depolar yağmalanıyor. Kim yağmalıyor? Dünya yağmalıyor. Amına koduklarım. Bunlar arada Yunan askerlerini de katlediyorlar. Kim şimdi bu, bu İzmir'deki kale sahipleri olarak burada aslında Yunan askerlerini katletmelerini istiyorduk. Hani Yunanları katletsinler de Yunan'dan biri ileri gelip siksin bunları diye. Şimdi biz de böyle düşünüyoruz tabii, orada biraz zor durumdayız. <laughs> Çakallıklar falan hafiften yapıyoruz tabii. Orada şimdi İzmir kaleler vardı. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir şey yani, anladım yani. İşin aslı böyle bir şey. Bunlar öyle bakır yüzükler gelip bunları düzdü. Sonra o kıvama, güzel bir kıvama, <laughs> efendi, efendi bir kıvama, <laughs> çok efendi bir kıvamda karşıma çıktılar. Ee, aferin dedim yanaklarına, uh, uh. Bir de ayağımı bir öptürdüm. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Bu sözü bunlara karşı söyledim. İşin, o sözün olayı tam olarak bu. Ee, dünya demek ordu demekti. Şimdi ben top tasarımlarını ve çizimlerini Balkan'da yapsam da burada İzmir'de bu işi yapabilenler vardı. Bu yüzden top döküm işini İzmir'de yaptırsam da yağma sonrası ben Balkan'da da e, bu işi yapıyorum <laughs> sanırım. E, İzmir'den işte ben orada Çanakkale'de köprüydü o, hani sur ama köprü yani orada. İşte malzemeleri buradan getirip Balkanlara götürdüm malzemeyi. Burada kendi emeğimle bazı toplar yap, yaptım yani, <laughs> anladın mı? Oradan o yüzden o köprüden ben o malzemeleri geçiriyordum. Anlatabiliyor muyum? Ee, işte orada köprü köprüyle ilgili durumlar var. Hani bazı evet Avrupa'ya gemiler geliyor. Oradaki köprüyü bombalıyor. Yani o köprüdür hani Çanakkale'de olan şey deniliyor. Hisar, he, Hisar, Hisar ama köprüsü vardı ta karşı tarafa. Oradan direkt geçip Balkanlara gidecektim. Çünkü burada saldırıya, yağmaya e, maruz kalıyorum. O yüzden top üretim malzemeleri falan alıp böyle götürüp taşıyıp Balkan'da bizzat kendim ya da artık üretecektim. Yani kendim derken tabii mühendis bulurum, bulursam onları da iş, işçi bulursam var ne diyeyim yani, öyle üretecektim. O yüzdendir. Bu yüzden Avrupalılar gelip buradaki köprüler falan da yıkmayı, yıkmayı yıktılar da, yani Hisar'ın köprüsünü yıktılar. Bilmiyorum, onda bir de Avrupa gemilerle böyle ilgi var. Bunları kovalıyordum. İşte ilk Konstantin'e sığınıyorlardı amına kodum. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Sikik şeyler. Yani işin aslı bu. Hmm, dediğim gibi bunlara öyle yani sopalı tecavüz ettiğin kanarsın, ne diyeyim yani. Gerçeği bu yani. Böyle yani, anlatabiliyor muyum yani? Gerçekler böyle. Yani ne, yani işin güzel tarafı bebekken harcamak. Çünkü şimdi burada bebekken harcayınca şimdi padişahlığı daha uzun süre yapabilirdim. Hani mesela bazı dönemler bazı bebekler halletsem daha uzun süre padişah olurdum mesela. Ya da keyfime bakmak gibi de düşünebilirsin. Anladın mı? Ya? İşin aslı bu yani. Ben de büyük bir felsefeci olarak benim düşüncelerim tam olarak böyledir. İşin aslı buraya kadar çıkar. Ee, yani ki mesela diğer felsefe, hangi felsefecilersin der, diyebilirsin tabii ama şimdi Yunan ya da Roma felsefe şeylerini şey ettim işte, Platon'dur ne dedim, Diyojen dedim, Platon dedim. Ee, var yani iki tane daha ee, şeyim dememiştim. İşte Twitter'da paylaştım. Şimdi tekrar çıkartamayacağım. Bu sözün aslı bu yani. Dünya demek ordu demekti. Ee, biz İzmir'de kaleler vardı. Takılıyorduk. Ee, baş kaleler vardı. Burada bunlar hani İzmir askerlerini öldürsün de Yunan, pardon Yunan askerlerini öldürsün de Yunanlar gelip bunları siksin gibi biz İzmir'de kale sahipleri olarak mı diyeyim, padişah olarak böyle düşünüyorduk. Sonra Yunan'dan birileri gelip bunları düzdü yani. İyi yaptı çünkü İzmir yağmalanıyordu fena bir şekilde. Ben zaten o hisarı yaptırıp oradan köprü, oradan tüyecektim Balkanlara yani, anladın mı? Bunlara maruz kalmaktansa yani elimde kalıyorlar yani, kalırlarsa kalırlar çok pis de. O yüzden ben o Balkanlara top yapabileceğim ya da bazı mühendislikte işime yarayacak bazı malzemeleri götürdüm. O malzemelerle çeşitli şeyler üretecektim vesaire vesaire. Balkan'daki kalem dediğim, e, öyle mi diyeyim ya da Balkan'daki bir yerde. Sonra Avrupa'da gemiler geliyor. Benim Hisar'ın köprüsünü yıkmaya gelin. Onlarla uğraşıyorum bir de yani. Vesaire vesaire. <clears throat>